Habertürk yazarı Kemal Öztürk, A G Araştırma Şirketi Genel Müdürü Adil Gür'ün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçimlerinde Mustafa Akıncı kazanmazsa bu mesleği bırakırım dediğini iddia etmişti. Kemal Öztürk yazısında Adil Gür bana program çıkışında eğer Kıbrıs'taki seçimleri Türkiye'nin desteklediği Ersin Tatar kazansın ben bu mesleği bırakacağım. Bir daha da bu konuda ekranlara çıkmayacağım. Kaybedecek, hem de büyük bir fark yiyerek kaybedecek dedi diye yazmıştı. Ersin Tatar'ın seçimi kazanması sonrası sosyal medyada bu yazı tekrar gündeme geldi. Söz konusu iddialarla ilgili Adil Gür'den açıklama geldi. Yeni Çağ'dan Erman Çimen'e konuşan Adil Gür, Kemal Öztürk'e kesinlikle Ersin Tatar kazanırsa mesleği bırakırım diye bir söz söylemediğini belirterek ben Kemal Bey'e kesinlikle öyle bir şey demedim. Velev ki dedim. İznim olmadan böyle bir şeyin yazılması suçtur. Yarın Kemal Öztürk hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunacağım dedi. Öztürk, Independent Türkçe'nin sorusu üzerine yazının on altı Ekim tarihinde yayımlandığını hatırlatarak Gür'e tepki göstererek şunları söyledi. İki gündür bir açıklama göndermedi. yirmi beş yıllık meslek hayatımda hiç tekzip metni almadım. Yazdığım cümlelerin tamamı doğrudur. Seçim sonuçları açıklanana kadar bekleyip sonra ben bunları söylemedim demesini kendisine yakıştıramadım. Yazdıklarımın arkasındayım. Canlı yayında yüzde altmış yüzde kırk Ersin Tatar kaybedecek gibi büyük bir iddiayı dillendiren ve bunda yanılan Adil Gür'ün bunu bırakıp beni suçlamasını da kötü bir taktik olarak görüyorum dedi.